Gang, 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 gang.
Başla. Dur ben açayım lütfen. Gerisini ben.
Arkadaşlar bokma
Dur.
Bakalım ne çıkacak.
Dur. Yukarı kaldır Ayza. Ayza yukarı kaldır. Dur açma açma yanlış.
Merhaba. Bugün sizlerle birlikte biraz konuşma yapmak istiyorum. Benim canım vatandaşlarım. Şimdi konuşma yapacağım konu şu. Ben dedim size, yani bilen var mıdır bilmiyorum ama 200 abonede yüzümü göstereceğim demiştim. 200 abone olamadık ama 100 kaç diyor? 145 tane abone var şu anda TikTok'ta da. 518 oldu. Katkınız için sağ olun. 200 abonede söz verdiğim gibi yüzümü göstereceğim. Canlı yayın açmayı düşünüyorum. TikTok'tan açacağım. TikTok hesabımı vereceğim size. Orada yüzüm olan foto videolar var ya. <laughs> Neyse. TikTok'ta benim videolarım var işte. Orada canlı yayın açacağım. O bilginiz olsun TikTok'tan. YouTube'da hemen yayınımı kapatıyor ve size eğer yayın tarihi verecek olursam yayın tarihi olarak 11 diyorum. 22 Kasım Cumartesi günü yapacağım. İsmimi de açıklayacağım artık, adım Ayza. Biraz zor telaffuz ediliyor. O yüzden söylemek çok istemedim. Neyse, şimdi size biraz arkadaşlarımdan bahsedeceğim. Arkadaşlarım derken yani mesela The Nisa gibi mesela hiç video atmıyorlar. Yani video atmalarını bekliyorum. Atmıyor kimse bir şey. Sıkılıyorum. Bana da video fikri gelmiyor. Neden burada Arap gibi çizmişim? Neyse, video fikri olmadığı için ben de oyun oynayarak geçiriyorum zamanımı ya da resim çiziyorum. Resimlerimi genelde gönderi olarak atıyorum YouTube hesabıma. Birkaç tanesini şuraya koyacağım. Hastayım. Neyse. Konuşacak bir şey bulamıyorum. Biraz kendimden bahsedeyim. 13 yaşıma gireceğim. 6. sınıfım ama 2013'lü olduğum için siz beni 7 varsayın, tamam mı?
Neymiş son 3 ay doğanlar şey gidecekmiş 2014'lülerle. Bu ne saçma kural oğlum. Tabii Aralık doğumu ne? Aralıkta da doğmazsın ha yani. İnsan bir Kasım'da filan doğar. Kasım değil. Hatta şeyde doğar. Ocak'ta filan doğar. Gidip gelip Aralık'ta doğmuşum. Çok şanssızım. Aralığın 16'sında doğum günüm. Bilginiz olsun. Kutlayın lütfen. Lütfen. Yalnızım. Snapchat hesaplı ebebe. Snapchat hesabımı, TikTok hesabımı bir tane videoda vermiştim. Koymuştum. O da bilginiz olsun. Arkadaki videoyu ben bir kere kullanmıştım ve neden tekrar kullandığımı soracak olursanız çektiğim resim videosunu kaybettim. Hastayım. Yardım edin. Bir dakika esneyeceğim. Güzel hayat, güzel gidiyor. Gayet mutluyum. Ay bir tane YouTuber Karin'i çizmişti. Ona çok mutlu oldum ben ya. Düşünsene o şeyinizi ünlü biri çiziyor. Çok mutlu olmaz mısın? Ah, mutlu oldum. Burada önceden bahsettiğim gibi Şirinpolo kalemi kullanıyorum. Lütfen bana yardım edin. Video fikri verin. Üşeniyorum çizmeye. Pinterest verin. Az konuşalım. Neyse, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok ama çok seviyorum. Bye bye.
Gang, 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 gang.